Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bicity Coin'de pump gelmeye devam ediyor arkadaşlar. A T H'ını tazeleyecek gibi duruyor önümüzdeki dakikalarda. Bicity cephesini inceleyeceğiz. Bicity'nin yeni listelenmesi on dört Haziran tarihinde geliyor bildiğiniz üzere ve hemen hemen on on bir gün kaldı desek yeridir. Yaklaşık on dakika önce paylaşılan bir Bicity paylaşımında Bicity'nin M E X C'de listeleneceğini resmiyete kavuşturmuş olduk arkadaşlar. Dün de videoda söylemiştik. Bicity yüzde doksan dokuz M E X C borsasında listelenecek dedik. Ee, en nihayetinde bugün az önce paylaşılan Bicity paylaşımında da M E X C borsasında listeleneceğinin e, altını çizelim. Birazdan Bicity ile ilgili detayları halen alınır mı? Ön satışta almak mantıklı mı? M E X C borsasında listelenirse fiyat e, hangi noktalara gider gibi konulara değineceğiz. Çok uzun tutmayacağım videoyu arkadaşlar. Vaktinizi de çok almayacağım. Bicity cephesinde oldukça önemli güzel gelişmeler gelmeye devam edecektir. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Bicity ile ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. E, M E X C'ye de listelendikten sonra Bicity ile ilgili ayrı bir fiyat analizi, teknik analiz kısmı da yapacağız. Videoları kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı da mutlaka unutmayın arkadaşlar. Videoda bahsedeceklerimizin hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Evet, e, Bicity'nin resmi Twitter hesabında yaklaşık dört dakika önce paylaşılan tweette şunları söylüyor. on dört Haziran iki bin yirmi dört tarihinde saat on dörtte U T C saatiyle tabii ki de borsada halka açılıyor, açılıyoruz. E, bu haber paylaştığımız için çok heyecanlıyız. Siz, sizce hangi borsada e, işlem göreceğiz diyor. Fakat burada dikkatinizi çekerim. Görmüş olduğunuz şu yapay zeka, Bicity yapay zeka ile çizilmiş görselde arkadaşlar, yapılmış görselde M E X C amblemini bariz bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi M E X C amblemini hep birlikte inceleyelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere M E X C Global'in resmi amblemi iki tane dağ şeklinde e, çizilmiş. Buradaki e, görselle M E X C'nin resmi görseli de zaten hemen hemen aynı. E, önümüzdeki günlerde M E X C'nin de resmi olarak e, Bicity listeleyeceğini duyurusunu yapacağını düşünüyoruz. M E X C e, Global, M E X C Türkiye kanallarından Bicity'nin de listeleneceğini M E X C resmiyete kavuşturacaktır arkadaşlar. Onun bilgisini verelim. E, şimdi L-Bank'te listelendi. L-Bank e, hacmi düşük bir borsa, güzel bir borsa fakat hacmi düşük. E, çok bilinirliği yok. Çok sevinen, e, sevilen bir yanı yok. Sev, seveni de var, sevilmeyeni de var ama M E X C olunca konu e, apayrı bir konu oluyor yani. M E X C hacmi yüksek, e, sevilen bir borsa. Bizzat bizim de e, ajans üyesi olduğumuz, M E X C ajans üyesi olduğumuz bir borsa arkadaşlar. E, bundan dolayı da oldukça gururlu ve mutluyuz. M E X C'de listelenirse fiyat bandı ne olur? Onu konuşacağız hızlıca ama e, şunu söyleyelim, halen ön satışta, ön satışa devam ediyor. Stage yirmi, yani yirminci koşusunda arkadaşlar almak için son şanslar on bir gün kaldı. on bir gün içerisinde alan arkadaşlarımız sıfır nokta sıfır on dörde alıyor arkadaşlar. Onun altını çizelim.
E, şu an panel üzerinden sıfır nokta sıfır on dörde uygun bir fiyata, düşük bir fiyata satın alabiliyorsunuz. yüzde beş ödüllü referans linkimle de yüzde beş daha fazla e, Bicity sahibi oluyorsunuz. Bu zaten apayrı bir konu. E, aldığınız Bicity'lerin yüzde beşi daha fazla size ödül olarak geliyor. Bilginiz olsun, bunu söyleyelim. Aşağıda linkler var. Satın alabiliyorsunuz aşağıdaki linklerden. Şimdi e, gelinen noktada on iki x yani on iki kat yükseldi arkadaşlar. Şimdi biz yaklaşık dört ay önce dedik ki çift sıfır doksanlardayken fiyatı Bicity'nin elli x potansiyeli var diyorduk, sıfır kırk beş sent. Yani kırk beş sente dediğimiz noktaya hemen hemen geldi. otuz, otuz beş sentleri gördü. E, kırk beş sent elli x yaptı olarak kabul edersek M E X C listelemesiyle yüz x'i de konuşmuştuk biz aynı şekilde yaklaşık dört dört buçuk ay önce. Dedik ki eğer güzel borsa listelenirse yüz x'i de görebilir. Şu anki fiyatı itibariyle yüz x hesaplamayacağım. O tarihte söylediğim fiyat itibariyle yüz x hesaplayacağım. Yani çift sıfır doksan üzerinden yüz x hesapladığımızda doksan sent ya da bir dolar gibi bir rakama tekabül ediyor. Ben potansiyelini giriş aşamasında yetmiş beş sent ila bir buçuk dolara kadar Bicity'nin liste fiyatı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yapay zeka projesi ve güncelleşmeye devam ediyor. Yeni listelemeler yapıyor. E, sadece M E X C ile kalmayacak bu arada, en az bakın en az altı ya da yedi tane borsada listelenecek, bilginiz olsun. E, Bicity onun da bilgisini verelim. Bu videoda oldukça heyecanlıyız biz de, bizim de yani e, giriş yaptığımız projeler arasında güvendiğimiz bir projeydi. E, bu noktalara gelmesi de bizi mutlu ediyor açıkçası. M E X C ekibine de teş-, e, Bicity ekibine de teşekkür ederiz bu konudan dolayı. Paylaşımlar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi potansiyel soran arkadaşlarımız için ben e, yetmiş beş sent ila bir dolar arası ve bir buçuk dolar gibi bir rakama da A T H yakalayacağını ve bunun üstüne katacağını düşünüyorum ama öncelikle tahminim bir bir buçuk dolar arası bir rakam. Minimum tahminimse yetmiş beş sentleri görür. Bilginiz olsun. Tabii ki de bunlar benim düşüncelerim, herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Dediğim gibi linkler aşağıda. M E X C Global kayıt linkimi de bulabilirsiniz. yirmi dolar ödülü veriyor M E X C ve bu yirmi dolarla da yarın bir gün Bicity satın alabiliyorsunuz. Yani kaydolup K Y C doğrulayan herkes yirmi dolar ödül alıyor. E, site içerisinde kullanabileceği bakiye, bununla da gidersiniz Bicity alırsınız ya da başka token alırsınız. M E X C kayıt linkimi bulun aşağıdan, açıklamalarda ve yorumlarda M E X C kayıt linki yazarım. Ayrıca Bicity yüzde beş ödüllü kayıt linkimi de açıklamalarda, yorumlarda bulabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda yorumlarda yazmaktan çekinmeyin dostlarım. Yorumlarınızın hepsine döneceğim, dönüş sağlayacağım. Ee, Bicity videoları gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.